İşte bakıyor ya. Aynen. Burası aslanın yeri. Şeytan da burada. İkisini de öldüreceğiz. Patronumuzun intikamını, kendimizin intikamını alacağız. İnşallah kardeşim. İnşallah. Ah patron. Bizim yüzümüzden öldü. O aslanın gününü göstereceğiz. Allah belasını versin onun. Tek aslan değil ki, şeytanın yüzüne. Şimdi o orada bırakmasaydı patronumuz ölmeyecekti. Bir de bizim borcumuzu ödemeden çekip gitti. Hapishane tıktı bize. Şimdi biz ona rahat verecek miyiz? Aslanı gününü gösterdikten sonra sıra şeytana gelecek. Şeytana vura vura dövesiye öldüreceğiz onu. O çok kaşındı artık. Yeter ya. Vallahi billahi yeter. Neyse. Şu çadır malzemelerini kur da kamp yapacağız. Bir gün bunlara saldıracağız. Emin misin? Aynen. Allah aşkına bak. Cami var zaten burada. Allah'ın evine zarar vermeyek. Merak etme. Ben kimin evine zarar vereceğimi biliyorum. Sen şu çadırı kur. Ondan sonra kampımıza malzemeleri yapmaya başlayacak. İyice de acıktım ha. Hamsi falan getirmiştim. Onları yeriz. Hamsi mi? Onlar bayatlamıştır şimdi. Yiyecekler falan aldım. Onlardan yedik. Tamam. Tamam. Ateşimizi de yaktık. Bunlara saldırana kadar burada duracağız. Çadırı iş yaptın değil mi? Aynen. Tamam. Güzel oldu. Burada kamp yapacağız. Ne kadar sürer bilmiyorum ama bunlara saldıracağız. İçim geçmeyecek yoksa. Hayırlısı kardeşim. Patron bu senin için. Senin için buradayız. Bizi affet. Yakın zamanda geleceğiz oraya. Allah nasibiyle patronumuzun intikamını alacağız. Ulan şeytan. Oğlum sen bittin lan. Sen bizi hapishaneye tıkarsın ha. Bak bakayım seni burada cehennemde nasıl kurtaracağım ben seni. Hadi bakayım. Ha.
Ahlaksız. Aslandan da intikamımızı alacağız. Tabii. O bizi hala iyi sanıyor ama boşu boşuna. Sen kimsin? Bize posta koyarsın ha? İyilikmiş. Kolaysa iyilik yaptır da göreyim bakalım. Nasıl gireceğiz abi bunların içine? Oğlum saldıracağız. Hazırlanacağız. Vallahi ben bu aslana şeytanın kellesini isterim ha. Yoksa çıldıracağım. Git buradan git. Bir şey söyleyeyim, bu Ersin'e Mahmutlara bir şey olmasın ha? Yok oğlum olmaz. Onlara bir şey olmaz. Bizim işimiz aslana şeytan. Onların gününü göstermeden içim rahat etmez. Anla Mahmut, anla. Anlaman lazım. Anlayamazsan el elden gider. Yani bak, şeytan bize karşı yaptığı hatayı bilmiyor. Bu bir. Aslan bize karşı hareketler yaptığı için bu iki. Şimdi biz bunları ne anlıyoruz? Ulan bize kimse karşı gelemez lan. Vallahi cüllop gibi çekeriz onları. Yani. Ha, bunlar ikisi de birbirine de bir düşman ama bana ne kardeşim. Asıl onlar bizimle düşman. Şimdi bu şeytan aslan bizden korkacaklar ya. İkisi anlaşacak. Bu çeteleri nasıl yeneceğiz diye. Yok abi ya. Artık ölürsek patronumuzun yanına kavuşuruz. Yani. Bugün tesbihat yaptım. Ne tesbihat? Şimdi mübarek akşam olacak ya. Bir tesbihat yapayım dedim. Şey ol yani. He tamam. İyi yapmışsın. Patronumuzun mekanı cennet eylesin inşallah. Amin. Neyse hadi yatak biz. Yatak. Hadi bakalım. Aslanla şeytan efendi. Yakında yeni saldırıya hazır ol. Ya Ersin abi. Ah, projeyi tamamladım. Allah'ın izniyle yakına başlıyorum köy yapmaya. Ya aynen.
Tabii ki de şeytanın evini yıkıp köyü oraya yapacağım Allah'ın izniyle. Hastaneyi içine alacağım burayı. Yani burayı da kapatacağım. Kimse giremeyecek. Güvenlik yeri var. Şurayı da kapat artık. Herkes anlayacak oradan. Yok oğlum ya, tamam, sıkıntı yok. Sen merak etme, ben onu hallederim. Tamam. En sıkı zamanda hallet de. Ha, uğraşma. Mahmut abi sen de bana yardım edeceksin ha. Tamam. Neyse. Ben gideyim. İşim gücüm var. Projeyi tamamladım ya. Onu iyice saklayayım ben. Zaten iş hallettikten sonra artık projeyi başkasına sat. Bana sat bana. Sen ne yapacaksın? Yani bakarım öyle. Neyse tamam. Ben gideyim. Hadi size de kolay gelsin. Sağ olasın. Lan koyun. Size de bir yer ayarlayayım mı? Yok abi ya. Siz bir şu işleri halledin de. Ondan sonra iş yaparsınız. Tamam. Her yerde dolaşmayın bak. Akşam oldu. Soğuk zaten. Yakında kar yağacak gibi gözüküyor abi. Yağar yağar. Hadi. Oh. Ah, tamam. Nasıl, güzel olmuş muyum? Ulan gittin. Çıkar yok en basit bunu aldın değil mi? Ulan yiyecek paramız da o bizim ya. Kes sesini sen de ya. Vır vır konuşuyorsun ya. Sen git cuma namazı kıl. Önce. Sen niye gelmiyorsun? Lan niye ben geleyim? Bana ne? Allah Allah. Allah Allah deyince ne oluyor? Ne? Allah'ın ismini söylüyorsun ama namaz kılmıyorsun. Profesör. Şuradan git, beni delirtme. Allah Allah. Bana bak bana. Bana sesini yükseltme. Gelirim oraya. Senin karşında çocuk mu var lan? Kim var lan oğlum sen? Baban yaşındayım lan ben. Benim babam mı var Allah aşkına? Senin gibi süpüklerim ben. Lan! Kes sesini. Düzgün konuş. Cuma namazına daha bir saat var. Kes. Neyse. Ben bu köye girmeye çalışacağım. Sen ne yaparsan yap. Cehennemin dibine kadar var. Yolun var. Profesör. Sen okuma yazmayı bilmiyorsun ya. Biraz öğrenmeye çalış. Anlayamıyorum işte, ne yapayım?
Şu hale bak ya. Topraktan tuvalet yapmışlar. Şu hale bak. Allah belaları. Ha buraya gideceğim. Buraya ta çekirdeğine sıçarım lan daha iyi. Dünya. Oraya sıçacağım ha. Selamünaleyküm kardeş. Aleykümselam. Oldu. Gireceğim. Elmas vereceğim. Bu arada öyle şöyle elmaslar olmuyor. İzin alacaksın. İzin kağıdın var mı? Yok. İzin kağıdın olsa olmazsa giremez. Çünkü Aslan abi öyle istedi. Başlarım lan şimdi Aslan abine. Sok işte. Nereden alacağız izin kağıdını? Aslan Goter'den alacağız işte. Aslan Goter ne ya? Allah Allah. İnternet sitesinden ne yapayım ben şimdi? Telefonum var sanki. İnternet sitesi. İnternet sitesine gireceğim. Bir de Aslan Goter diye şey siteye gireceğim. 90 liraya bilet. Ah ya. Bak kardeşim. Ben dalga geçmiyorum. Beni buraya sok. Ama Aslan abi öyle istedi. Şeytanları sokma dedi. Allah Allah. Her önüne gelen şeytan diyor ya. Oh oğlum. Bunlar benim ismimi nerede öğrendi anlamıyorum ki ya. Kardeşim benim adım Muhittin. Tamam. Beni buraya sok. Ne arım ne malum. Ne biliyorsun ne Muhittin'i? He? Geçen buraya geldin şeytan diyordun. Ne Muhittin şimdi? <laughs> Bak. Bir şey demek istemiyorum. Beni sokar mısın şuraya? Sokamam. Kızarlar bana. Senin yüzünden işten atılmak istemiyorum. Zaten atılmanı istiyorum. Beni sok yani en son ben sana sıkacağım. Gider misiniz lütfen? Hadi. Kağıdınızı alın. İzin verdiyse gelirsiniz. Ben şimdi sizi buraya sokamam. Ayaklarınız zaten şey. Ne varmış lan ayağımda he? Sana ne oğlum? Ben karışmıyorum. Aslan abi ne dersen de. O karışır ancak. O da karışamaz. O Aslan abi söyle. Beni delirtmesin. Heh, hadi bak. Bunlar kim lan? Ben ne bileyim işte ya. Bana sorma. Tamam lan tamam. Bağırma. Güzel. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ne? Bak. Sana evimi de satayım.
Bende çok güzel Mercedes var. Vereyim sana. Ne Mercedes alacağım ya. Bana ne arkadaşım. Benimle ticaretçiliğe girme. Tamam lan tamam, ne yaparsan yap. Hava alırsın hadi. Mercedes var da. Muhterem Müslümanlar. Peygamber Efendimiz bu mübarek günde savaşmış, savaşmış, direnmiş. Ama yine de başarmış. Bütün Müslümanlar için yapmış. Peki siz Peygamber Efendimizin yerinde olsaydınız ne yapardınız? Müslümanlarımız için aynısını yapardık. Direnirdik, savaşırdık. Hocam peki Peygamber Efendimiz Safa Merve tepelerinde hiç kötü bir olaya uğradı mı? Hiç ne bileyim Hira mağarasında hiçbir savaş uğradı mı? Hira mağarasında saklanmıştı. Ve peygamber oldu. Peygamber oldu 40 yaşında 610'da. İşte hocam Hira mağarasında oku diyen işte neydi o adamın ismi? Cebrail mi? Evet. Cebrail aleyhisselam. Hocam Cebrail aleyhisselam o da oku keşfettiği zaman Peygamber Efendimiz Hira mağarasında peygamber olurken nereye gitmişti? Yani ilk inananlar kimdi ona? İlk inananlar Hazreti Ali'ydi, Hazreti Ebu Bekir'di, Hazreti Hatice'ydi. Ama ilk olarak Hazreti Hatice inandı ona. Karısı inandı yani. Aynen. Hazreti Hatice zaten ona çok güvenirdi. Yani sıtkılık yapardı yani. Güvenilir, hoş. Her zaman arkası dolurdu. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin hocam. Amin. Neyse. Allah'ım sen. İnnallâhe hadi ve sani ta'il kurban verha şa inerken yerdir murselin.
Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, sabrettiği emreder. Kötülüklerden sizlere naçurar. Bismillahirrahmanirrahim. Cuma namazı bitti. Ben çok uyumuşum. Selamünaleyküm. Aleykümselam Korcan. Sen hayırdır ya? Uyuyorsun hep. Uyuyorum ya. Babam uyumuşum. Ne oldu lan? Savaştan mı çıktın? He, savaştan çıktım Ersin abi. Aynen savaştan çıktım. Çok büyük mesele. Geri laf yapma lan. Neyse. Cuma namazı oldu değil mi? Oldu oldu, geç kaldın. Oho. Sen ancak uyu anasını satayım. Uyurum yine. Bak sandalye üstüne oturma. Allah Allah. Kaç defa uyaracağım ya. Tamam. Sakin ol. Öyle şeyler olabilir. Ben de insanım kardeşim. Ben de insanım. Beni de anla. Beni anlayacaksınız. Oğlum tamam da ben sana bir şey demek istemiyorum. Bak kirletiyorsun. İnsan görüyor bunu. Tuvalete gidiyorsun, şeye basıyorsun öyle. Ayakkabından da buraya geliyor. Yani. Yanisi yok bunun oğlum. Yanisi yok bunun evladım. Yok. Evladım diyorum bak, oğlum diyorum. Babalık yapıyorum ben sana burada ya. Yapma. Tamam neyse. Ben gideyim o zaman, işim gücüm var. İşin gücün var, yine bir yere gideceksin. Yok ya. Buralarda diyeyim hadi.